Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi'nde geçtiğimiz yıllarda yaz okulu nasıl yapıldı? Bu sene de yaz okulu olursa şartları ve kuralları nasıl olur? Videomuzda buna bakacağız, bundan bahsedeceğiz. Son üç dört yıldır yaz okulu açıldığı için bu sene de muhtemelen açılacaktır. Yaz okulu açılırsa Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi internet sitesinden buradan duyurusu yapılır. Geçtiğimiz yıllarda yaz okulu nasıl yapılmıştı, kuralları neler? Bunlardan kısaca bahsedelim. Bu sene açılırsa ki büyük ihtimalle açılacaktır, biz açılmasını bekliyoruz. Yaz okulunun kuralları yine geçtiğimiz yıllardaki gibi olacaktır. Geçtiğimiz yıllarda nasıl yapılmış hemen bakalım. İlk kez yaz okuluna girecek olan arkadaşlar var. Geçtiğimiz yıllarda yapılan yaz okulunun duyurusu ekranda arkadaşlar, hemen şöyle inceleyelim. Yaz okulu kayıtları geçtiğimiz sene iki bin yirmi dört yılında yedinci ayın on beşinde yani Temmuz'un on beşinde başlamış, Temmuz'un yirmi birine kadar devam etmiş. Yani bir hafta kadar bir süresi var. Temmuz'un on beşi ile yirmi biri arasında yapılmış. Yaz okulu için kayıt yapıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt yenileme yapıyorsunuz. Geçtiğimiz sene yani iki bin yirmi dört yılında Temmuz ayından önce duyurusu yapılmıştı. Yaz okulu açılacağının duyurusu Haziran ayı sonuna doğru yapılmıştı. Bu sene de muhtemelen aynı olacaktır. Bu ayın sonuna doğru, bugün Haziran'ın on ikisi, Haziran'ın sonuna doğru yaz okulu açılacaksa duyurusu yapılacaktır. Bahar dönemi bütünleme sınavından önce duyurusu gelecektir. Yaz okuluyla birlikte mezuniyet üç ders sınavı da yapılıyor arkadaşlar. Mezuniyet üç ders sınavı için herhangi bir kayıt vesaire gerekmiyor. Mezuniyet üç ders sınavına sadece mezun olmasına üç veya üçten az dersi kalanlar girebiliyor arkadaşlar. Yani mezun olacaksınız, iki yıllık bir bölüm okuyorsunuz, ikinci yılda okudunuz, bitirdiniz. Ancak birkaç tane dersiniz kaldı. Mesela birinci sınıftan bir tane dersiniz kaldı, ikinci sınıftan bir tane dersiniz kaldı. Toplamda iki tane dersiniz kaldı. Bu iki tane dersi veremediğiniz için mezun olamıyorsunuz. Durumunuz bu şekilde ise mezuniyet üç ders sınavına girebilirsiniz. Mezuniyet üç ders sınavına girmek için herhangi bir kayıt yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da zaten bilgisi verilmiş. dört dersiniz varsa üç tanesinden girebilir misiniz? Giremiyorsunuz arkadaşlar. dört dersiniz varsa, yani üçten fazla dersiniz varsa mezuniyet üç ders sınavına giremiyorsunuz. Mezuniyet üç ders sınavına gireceğiniz dersleri de döneminde alıp başarısız olmuş olmanız gerekir. Yani bulunduğunuz eğitim yılı içerisinde o dersleri almış olmanız gerekir arkadaşlar. Normal dönemlerinde almış olmanız gerekir. Yaz okuluyla üç ders sınavı aynı tarihte yapılıyor arkadaşlar. Yine aynı olacaktır. Bu sene de aynı olacaktır. Yaz okuluna girenler üç ders sınavına giremez. üç ders sınavına girenler de yaz okuluna giremez.
Yaz okulu ücreti geçen sene bin yedi yüz elli T L'ymiş arkadaşlar. Bu sene normal dönemlik ücretiniz kadar ücreti olacaktır. Normal dönemlik ücretiniz aşağı yukarı iki bin beş yüz T L diyelim. Yaz okulunun ücreti de yine iki bin beş yüz T L civarı olacaktır. Yaz okulu ücreti belki biraz daha düşük olabilir. iki bin beş yüz değil de iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L civarı olabilir. Aslında normal dönemlerdeki kadar ücreti olmaması gerekir. Hem daha az ders seçiyorsunuz hem de tek sınava giriyorsunuz. Yaz okulu tek sınav üzerinden yapılıyor. Normal dönemlerde üç tane sınava giriyorsunuz. Vize, bütünleme, final üç tane sınava giriyorsunuz. Yaz okulunda sadece bir tane sınava giriyorsunuz ve sadece beş tane ders seçiyorsunuz. Normal dönemlerde on taneye kadar seçebiliyorsunuz. Daha az ders seçtiğiniz için kitapçık basımı, cevap kağıdı basımı da daha az olacaktır. Yani masraflar normal dönem sınavlarına göre daha düşük olduğu için, daha az olduğu için yaz okulu ücreti de normalde daha düşük olması gerekir ancak normal dönemlik ücretiniz kadar ücreti oluyor arkadaşlar. Yaz okulunda sadece beş tane ders alabiliyorsunuz, daha fazla alamıyorsunuz. Yaz okulunda daha önceden sınavlarına girip başarısız olduğunuz derslerden alabilirsiniz. Üstten de ders alabilirsiniz. Toplamda beş tane dersi geçmeyecek şekilde bir üst sınıftan veya kaldığınız, daha önce sınavına girip kaldığınız derslerden alabilirsiniz. İkisini birlikte de alabilirsiniz. Hem alttan hem üstten de alabilirsiniz birlikte. Üstten ders alırken de bir üst sınıfın güzünden veya baharından alabilirsiniz. Fark etmez. Güzden veya bahardan veya karışık alabilirsiniz. beş tane dersi geçmeyecek şekilde alabilirsiniz. Başarısız dersiniz varsa öncelikle onları almak zorundasınız. Yani F F notlu dersiniz varsa öncelikle F F notlu derslerinizi alıyorsunuz. Daha sonra üstten ders alıyorsunuz. Üstten ders alarak beşe tamamlıyorsunuz. Mesela diyelim birinci sınıftasınız. Birinci sınıftan F F notlu dersiniz iki tane var diyelim. Güzden veya bahardan fark etmez, iki tane F F notlu dersiniz var. Öncelikle F F notlu derslerinizi seçiyorsunuz. Daha sonra bir üst sınıftan, birinci sınıftaysanız ikinci sınıftan ders alarak beşe tamamlıyorsunuz. Bunları da zaten ders seçimi zamanı detaylı anlatırız. Tekrardan anlatırız. Uygulamalı ders seçimi videosunu da çekeriz. Staj yani uygulama derslerinden sadece daha önce almış ve başarısız olmuş olduğunuz dersleri alabiliyorsunuz. Hiç sınavına girmediğiniz staj derslerini alamıyorsunuz. Yaz okulunda alamıyorsunuz. Mesela üçüncü sınıftasınız, dördüncü sınıfın staj derslerini, uygulama derslerini alamıyorsunuz arkadaşlar. Yaz okulunda alamıyorsunuz. Hem yaz okuluna hem de üç ders sınavına katılamıyorsunuz arkadaşlar. Bir öğrenci sadece bir tanesine katılabilir. üç ders sınavına girme hakkı olanlardan zaten biraz önce videonun başında detaylı bahsettik. Mezuniyet üç ders sınavına katılma hakkı olduğu halde yaz okuluna katılmak isteyen bir öğrenci kayıt yaparak yaz okuluna katılabilir. Ancak yaz okuluna katılması mantıklı değil. üç ders sınavına katılma hakkı varsa üç ders sınavı ücretsiz olduğu için üç ders sınavına katılması daha mantıklı.
Yaz okuluna girmesi için ücret ödemesi gerekir. Ücretini ödeyerek yaz okuluna isterse katılabilir ancak üç ders sınavı zaten ücretsiz olduğu için üç ders sınavına katılması daha mantıklı. Burada o konuda da bilgi verilmiş. Mezuniyet üç ders sınavına kimlerin katılabileceğine dair burada bilgisi verilmiş. Biz zaten videonun başında bundan bahsettik. Azerbaycan'da yaz okulu ve üç ders sınavı yapılmayacaktır diye bilgisi var. Geçen sene yapılmamış, bu sene de muhtemelen yapılmayacaktır. Azerbaycan'daki öğrenciler yaz okulu ve üç ders sınavına katılmak istiyorlarsa Türkiye'deki herhangi bir sınav merkezini tercih ederek katılabilirler, kayıtlarını yapıp katılabilirler. Yaz okuluna kayıt yapmış veya üç ders sınavına katılma hakkı olduğu halde sınav merkezi seçmemiş olanlar için sınav merkezleri Erzurum olarak belirlenecektir. Azerbaycan'da yaşayan arkadaşlar için de durum bu şekilde. Yaz okulu ve üç ders sınavıyla ilgili durum bu şekilde. Sınav merkezi tercihleri de yine kayıt yenileme tarihleri içerisinde yapılmış. Yaz okulu kayıt tarihleri içerisinde yapılmış. Bu sene de muhtemelen aynı olur. Sınav giriş belgeleri de sınav tarihinden en geç beş gün önce yayınlanacaktır diye bilgisi verilmiş arkadaşlar. Yaz okulunun kuralları ve şartları bu şekilde. Geçtiğimiz yıllarda bu şekilde yapılmış. Bu sene de yapılırsa yine kurallar aynı şekilde olacaktır. Bu sene de yaz okulu yine çok büyük ihtimalle yapılacaktır, açılacaktır. Duyurular da bu ayın sonuna doğru gelir. Haziran'ın sonuna doğru gelir. Temmuz'un ortalarında kayıtları olur. Ağustos ayı ortalarında da yaz okulu olur. Kayıtlardan bir ay sonra yaz okulu sınavı yapılıyor. Yaz okulu sınavı tek sınav üzerinden yapılıyor. Yani tek seferde, tek oturumda giriyorsunuz. Cumartesi günü saat dokuz otuzda giriyorsunuz. Yaz okulunun etki oranı yüzde yüz oluyor arkadaşlar. yüzde yüz ne demek? Normal dönemlerdeki gibi vize, final, bütünleme şeklinde olmadığı için, tek sınav üzerine olduğu için hesaplaması da yüzde yüz yapılıyor. yüzde yüz ne demek? Yani her netiniz beş puan değerinde demektir. Ders geçme notu yine otuz beş. Her dersten yirmi soru sorulur. Normal sınavlarda olduğu gibi her dersten yirmi soru sorulacak. yirmi sorudan sekiz net yaparsanız kırk puan almış oluyorsunuz. Ders geçme notu otuz beş olduğu için kırk puanla büyük ihtimalle dersi geçersiniz. Dersin notu yükselmezse kırka kadar da kolay kolay yükselmez. kırk puan alırsanız, yani sekiz netiniz olursa büyük ihtimalle dersi geçersiniz. Yaz okulunun hesaplaması da bu şekilde arkadaşlar. Tek sınav üzerine olduğu için etki oranı yüzde yüz. Yaz okuluyla ilgili bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Bu senede yapılırsa büyük ihtimalle yapılacaktır. Yine aynı kurallar, aynı bilgiler geçerli olacaktır. Atatürk Üniversitesi'nin sitesinden duyurular geldiğinde bizler detaylı tekrardan bakarız, videosunu hazırlarız. Videomuzu şimdilik sonuna geldik. Kanalımızı takipte kalın. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.